Gel. Gel bakayım gel. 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 Sen ne arıyorsun? Şşt. Sıpalar istila ettiler bizim şeyi. Arabayı. Hadi yiyin bakalım, oradan seviyorlar. Kavga yok. Şşt. Artık ee, akşam oluyor. Bugün cumartesi. Eve gitme saati geldi. Yorulduk biz de. Ha, gideceğimiz daha yerler var. Bunlar e, şey diye orada <laughs> mutlular diye rahatsız etmek istemedim. Bak bak. Ha. <laughs> Ne var ne yok. İyi misin? Bunlar buraya atıldıklarında küçücüktü. Hatırlarsınız. E, ağaçların altına saklanıyorlardı. E, korkuyorlardı. E, <laughs> suyu koyuyordum. Suyun sesine geliyorlardı, geri kaçıyorlardı. Hatırladınız değil mi? İşte sevgi. Yen lan. Allah abileriniz ablalarınıza çok versin. Onlara çok dua edin. Sizler mazlumsunuz. Şu da ekmekçi. Ne kadar ekmek varsa yer. Ne kadar hiç demez ki lan iki de öte yana kalsın demez. Bismillah. Ne kadar tatlı yiyorlar bak hele. Sen niye yoruyorsun lan? Yorgun demokrat. Bugün cumartesi. Ne kadar hoşlarına gidiyor hala. Ya yesinler yesinler, rahatlarına baksınlar. <laughs> Şöyle eşekler. Seviyorlar Yasin amcalarını. Yasin amcaları onlar için çok koşturuyor.
Hah. <laughs> Sen ne oldun lan? Müdür mü oldun buraya? <laughs> E, müdür mü oldun müdür müdür? E, fazla bırakıyorum ki mama e, akşam da yesinler. E, aç kalmasınlar. Garip kuzularım benim. Ya bizler gibi bunların da duyguları var. Bunların da hisleri var. Bunlar da üzülüyor, bunlar da mutlu oluyor. Yiyeyim senin tütünü. He? Ne? He, ne oldu? Ne oldu? He? Ne oldu? He. Dur. İnan ki vermem. Dur. Vermem. Vermem. Israr etme, vermem. Gel. Şşt. Al da git hadi başka yerde ye. Al bakalım. Gel. Gel sen burada ye gel. <laughs> Ekmek de bitti. Ne yapacaktım ben? Niye niyetlendiydim lan? Ha. Bismillah. Gel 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 gel. Hmm. Kapı götürmemişler. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Buradaki yavrular aç kalıyor. Ee, ulaşmadan gitmeyelim. Gel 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 gel.
Yavrulara bakıyorum. Köpeklere. Hey! Hey! Bismillah. Ben bunları hiç görmedim. Allah razı olsun. Şurada var abi dedi. Bismillah. Demek ki biz baktığımız anneymiş. Selamun aleyküm. Ben buraya geliyordum da yavrulardan haberim yoktu. <laughs> Gel. Heh. Gel. Gel. Ya analarınız sizin için neler çekiyor. Gel. Maşallah. Tostluk gibiler.
Çok var abi köpek ya.
Ben iki tane biliyorum anne. Ondan başka var mı?
İki tane anne var da on bir, dört de bunun var. on beş tane inek var.
Onlar nerede?
Arka tarafta var.
Orada buradan geçme şansın var mı o tarafa?
Buradan geçemem, buralar kapalı.
Kapalı mı? <laughs> Şunlara ya. Ne kadar iyiler. Allah razı olsun, abileri yapmışlar bunu ya. Allah razı olsun, iyi olmuş. İyi olmuş. Allah razı olsun.